Evet. Değerli dostlar Çermik'teyiz. Bildiğiniz gibi eee Aronya, Bah- Aronya bahçesini ziyarete geldik.
Kereze
Bu Aronya bahçesi Kerezeler aşiretinin.
Kereze tarım.
Kereze Tarım. Limited şirket midir abi?
Kereze tarım.
Ha, limited şirketinin finanse ettiği, desteklediği bir bahçe.
Limite şirket.
Biz bu bahçeyi daha önce 4 sefer ziyaret etmiştik. Şu anda 5. ziyaretimiz. Gördüğünüz gibi az kalmış. Tadına baktınız mı abi?
Baktık.
Süper, süper tadı. Hele bir ağzınıza bırakın.
Şöyle bakalım.
Bak kereze tarımın karpuzu.
Al sana karpuz.
Kendi kendisine yetişmiş.
Canavar.
Hı. Altın çilek. Geçen
Evet.
Benim bir oğlu var. Çatlak. Geldi ekti.
çok
<laughs> Biz adamla dalga geçtik.
biz dedik olur, o dedi olmaz. Biz dedik olmaz, o dedi olur. Şimdi halen de şey yapmamış değil mi?
Şu anda çekiyoruz abi.
Yapamamış.
Bizde öyle kurmaca şey yok. Yani belli bir işte şunu söyleyelim, bunu söyleyelim, bunu konuşalım diye bir plan kurmuyoruz. Serbest konuşuyoruz böyle açıktan.
Ama oğlu başla.
Plan proje çizmiyoruz.
Benim başlayacak bir şeyim yok. Ben her şey ortada bak.
Şimdi çok sevdiğim ve çok değer verdiğimiz aile büyüğümüz İbrahim amcamız vardı.
Evet. Hı hı.
Biz Efendi amca diyorduk kendisine.
Evet.
Efendi amcamızın oğlu Serdar Karakaya. Kereze Serdar Karakaya.
Evet.
Antalya'da ikamet ediyor.
Bir gün geldi bize dedi ki Aronia diye bir bitki var, ağaç var. Bunu bana bir 4-5 dönümlük yer verin ben bunu ekeyim.
Evet.
Biz bilmiyorduk tabii. Değerli bir amcamız oğlu kardeşimiz gelince
Siz e, ki- dediniz ki bu Serdar kafayı yemiş.
ha, elbette ki elbette bu bölgede yetişmeyen bir üründür.
He. Evet, hiç yetişmeyen bir ürün.
He, ama hiç olmaz.
Bu bu resmen evet.
Sırf onun gönlü hoş olsun diye getir dikelim dedik.
Evet.
Getirdi, diktik. Bakımını yaptık. Geçen yıl diktik bunları. Yani ben şahsen böyle bir ürün vereceğini, bu şekilde olacağını rüyada görseydim inanmazdım.
Getir abi.
He. Allah'a çok şükür. Geçen yıl ektiğimiz ürünümüz şu anda hasat dönemine geldi. Tam olgunlaşmamış. Bir 10-15 güne kadar herhalde tamamen olgunlaşır.
Şu anda şu anda bunun internette yani sezon başındaki fiyatının 75 lira olduğunu biliyor musun?
Fiyatıyla amcam oğlu daha çok ilgileniyor. E, O parayı çok sever.
Yani şimdi fiyat zaten yani bu işin cazip kısmı da şimdi memlekette yapılmayanı yapmak.
Evet, evet. Evet, evet.
Memlekete örnek olmak.
Asıl mesele orada zaten.
Asıl mesele bu.
Evet.
Şimdi herkes buğday ekiyor, arpa ekiyor, mercimek ekiyor, nohut ekiyor.
Ya bir öncü olmak gerçekten önemli.
Herkesin yaptığı bildiği basit işler bunlar. Ama yapılmayanı yapmak.
Gerçekten bakım da yapıyoruz.
Memlekete örnek olmak lazım.
Evet. Evet, bir öncü ilk oldu çermiğimiz için.
Şimdi şimdi e, biz biliyoruz ki kerezeler kerezeler e, Çermik'te geniş bir ailedir.
İnşallah devamı gelir. Kerezler şey. Evet. Allah'a çok şükür.
Tanınmış bir ailedir, büyük bir ailedir.
Allah'a çok şükür.
Yani e, bu güzel işin de kerezeler tarafından yapılıyor olması bizi de sevindirdi, bizi de gururlandırdı.
Allah sizlerden razı olsun. İnşallah bunun devamı da gelecektir.
Ha, bunun da devamı gelir inşallah.
Kereze tarım olarak bunu geliştireceğiz.
Ee, daha değişik işler yaparız birlikte.
Değişik ürünler de düşünüyoruz. Arazilerimiz de müsait, tarlalarımız da müsait.
Daha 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 değişik projeler geliştiririz birlikte.
İnşallah Allah'ın izniyle İnşallah, inşallah sizin de desteğinizle, sizin de yardımınızla.
Güzel işlere imza atarız diye düşünüyorum.
En büyük desteği de zaten sizden gördük. Ektiğimiz günden beri kontrolünü yapıyorsunuz. Ee, basına yansıttınız. Ondan sonra ilaçlama konusunda her konuda bize yardımcı oldunuz.
Evet.
Ondan dolayı da sizlere çok çok teşekkür ediyoruz.
Tadı olmadığı için mi böyle biraz değişik abi bunu?
Halen olmadığı için, halen olgunlaşmamış.
Daha olmadı.
Olgunlaştığında çok tatlı bir şeker tadında, çok tatlı bir tadı var.
Zaten kekre, kekre bir tadı var.
Hı, kekremsi bir tadı var da sanki biraz böyle.
He. Halen olmadığı için geçen yıl ilk ektiğimizde üzerinde birkaç tane olmuştu.
Evet.
Onları topladık. Çok çok tatlı. Pekmez tadında bir tadı var. Üzüm yani üzümü düşünün. Üzümün tam olgunlaşmış tadı.
Evet.
Tadını veriyor.
Yok o kadar tatlı olmuyor.
Geçen yıl çok tatlıydı ya.
O kadar tatlı olmuyor.
He.
Bu e, bildiğimiz kadarıyla daha çok kanser ilaçları yapımında kullanıldığı söyleniyor.
Evet, antioksidan özelliği çok yüksek.
Yüksek. Evet.
Çok harika bir ürün. Ee, Biz bunun faydalarını daha önce paylaştık.
Evet. Yaklaşık şu anda herhalde 5 dönümün üzerindedir dikmişiz. Allah nasip ederse bunu da geliştirmeyi düşünüyoruz.
Çok şahane bir görüntüsü var.
Evet. Evet. Görüntüsüyle de güzel. Ondan sonra gelir bakımından da diğer e, meyve türlerine göre daha geliri yüksek. Bakım olarak fazla bakım gerektirmiyor. İlaçlama olarak fazla bir ihtiyaca şey gerekmiyor.
Evet. Yani biraz işin acemesi olunca başta bir zorlanıyorsun.
Biraz bir kısım sıkıntılar oluyor tabii.
Heh.
O da bilmediğimizden dolayı.
Başta bir zorlanıyorsun. İşte ne yapacağını bilmiyorsun. Nasıl yapacağını bilmiyorsun.
E, Ağacı tanımıyorsun, bitkiyi tanımıyorsun.
Ama aynen.
Evet.
Belli bir süreden sonra bir iki yıl sonra işin uzmanı olup çıkıyorsunuz.
Evet. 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 İnşallah daha geliştireceğiz. Daha farklı bitkiler, ağaçlar, meyveler ürete, üretmek için mücadele edeceğiz.
Serdar abi şimdiden siparişleri toplayalım mı abi?
Vallahi bu ürünü toplarsak zaten yeri belli.
A- amcam oğlu çalışıyor.
Ha senin pazarın hazır mı?
Abi canım.
Yani istersen diyelim ki işte e, ürünümüzden almak isteyenler linki yukarı kaydırın.
O kadar bize ulaşabilirler.
<laughs> Şimdi he şimdi e, şeyde yapıyorlar Instagram'da işte almak istiyorsanız işte linki yukarı kaydırın.
Bulurlarsa alırlar.
Evet, evet.
Yok yok. Bulurlarsa alırlar. Biz öyle diyoruz.
He. Aynen.
Ama oğlum onları çekme ya. Ona altın çilektir ha.
Ya boş ver altın çileği ya.
Çok güzeldir onlar. Bir görsen onların tadını sen görsen çekmezsin.
Ya zaten bizim su problemimiz var.
Bu altın çilekler çok lezzetli.
Onlar da çok değerli bir şeydir abi altın çilekler.
Al Ama oğlum ben sen çekme. Sen göreceksin bir yetişsin. Harika bir şeydir.
Yetişmesin abi yetişmesin. İstemiyorum.
Hadi bir içine bak.
Meyvesi de çok değerlidir abi bunun Serdar abi.
Ben hepsi benim
Meyvesi de çok güzel, çok değerli. Kıpkırmızı oluyor.
Aynen.
Çok güzel bir şey oluyor.
benim suyunu çekiyor namus.
Şöyle e, sarıya dönük turuncu rengi olur.
Kırk durunca evet. Bunlar da altın çileğimiz. Geçen yıl ekmiştik evvelki yıl. Çok büyük oldu, olmadı, döküldü.
Bunu da bir kenara dikin abi.
Bu aşağı tarlayı da ekmiştik. Allah nasip eder de bundan da ekeceğiz.
Ha siz altın çilek de mi yaptınız burada ürettiniz?
Daha önce altın çilek diktik. Evet.
He.
Bu onların döküldüğü tohumlardır işte. Olmuşlar.
Abi biz o zaman sizinle çok oturup konuşacağız. Çok işler yapacağız.
Bunları keçiler yer ha. Bunları yolsun.
Abi diyorum da en çok sevdiğimiz yani
Keçilere versin yesinler.
ekonomik olarak gelirinden ziyade hobi olarak sevdiğimiz bir iştir.
Evet. Çok güzel.
Onun için bu işe girdik. İnşallah kereze tarım olarak bu tarımı geliştirmeyi düşünüyoruz.
Abi Rabbim sizi muvaffak etsin. Tek diyeceğim budur. İnşallah bizden gelecek her türlü Teknik desteğe biz hazırız.
Teşekkür ederiz. Allah sizlerden razı olsun.
Herhangi bir karşılık beklemiyoruz.
Ge- Geçmişlerinize bırakıyoruz.
Sadece meyvesi olunca meyvesinin tadına bakalım.
Allah razı olsun. Her, her konuda, her konuda sizlerin emrinizdeyiz biz de.
O bizim için yeterlidir abi.
Ee, Verdiğiniz desteklerden dolayı çok çok teşekkür ediyoruz. Var olun, sağ olun.
Bunlar hep buranın suyunu çekiyorlar ha.
Toplasın yarın atsın hepsini.
He. Hep suyu çekiyor vallahi. Hep onların dibi şey.
Evet.
Islak. Öbürleri kuru.
Suyu çekiyor ya.
He ya.
Bu otları hepsini çeksin, otları temizle.